Bugün iletişim trafiğin oldukça yoğun. Yeni tanışmalar, sürpriz mesajlar, beklenmedik karşılaşmalar gündeme gelebilir. Zihnin çok aktif, yaratıcı fikirler havada uçuşuyor. Özellikle grup çalışmaları ya da sosyal projeler içinde yer almak sana büyük keyif verecek. Ancak düşüncelerini ifade ederken insanları kırmamaya dikkat et, doğrular bazen yumuşak bir dille daha etkili olabilir. Aşk hayatında ani gelişmeler yaşanabilir, flörtler ya da eski bir sevgiliden haberler olabilir. Akşam saatlerinde teknolojiden biraz uzaklaşıp kendini dinlemen iyi gelecek.